Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün maç oynayacağız ve ek olarak altıncı arena için e, deste önereceğim bir tane. Başlayalım. İksirimiz de doldu. Heh. Şimdi bunun için felaket kulesi atalım. Zaten o alacak felaket kulesi. Şimdi arkadan bir tane mini pekka atalım. Önüne de dev koyalım. O adam da mini pekka attı. Birazcık yanmış olabiliriz. Mezar taşı koyalım. Aldım mini pekka'yı. Aha, biz de kuleye aldık adamın. Tamam, şu anlık güzel gidiyoruz. Hatta çok iyi gidiyoruz. Orta kuleyi de aldı mini pekka. Evet, kazandık. Ee, kolay bir maçtı. Ama büyük konuşmayalım. Şimdi kaybedebiliriz. İki yıldız. Neyse. Evet arkadaşlar, az önceki gibi gördüğünüz gibi sonraki kartımız dev olduğu için direkt ben sağdan sallıyorum. Bunun için de bir tane elektro ejderha atalım. Al şunu. Allah, yandık biz. Vallahi yandık. Aa, o kuleyi aldık en azından. Şimdi arkasından dev atalım. Bir de elektro ejderha atmamız lazım. Allah, dev atmak çok mantıklı değildi. Şuraya o zaman felaket kulesi atalım. Şimdi şöyle. Allah, mini pekka geldi. Ne yapacağız şimdi? Adam iki kuleyi de alacak vallahi. Neyse, yapacak bir şey yok. Ondan önce davranıp en azından orta kuleyi alalım bari. Alabilirsek. Üf. Bu maç birazcık kötü oldu. Öf ya. Evet, maalesef gitti kulemiz.
Şimdi dev atalım. Aa, mini Pekka attı adam da. Silahşör atalım o zaman. Mini Pekka'nın işini bitirsin. Aa, bu maç gitti galiba. Bu maçı çeviremeyiz. Hayır. Bir dakika, çevire, çevirebilir miyiz yoksa? Hadi. Ve çevirdik. Yes be. Tamam. Şimdi bakalım. beş tane elmasımız gelmiş. Bir maç daha oynayalım. Sonra size altıncı arena için güzel bir deste önereyim. <clears throat> Şimdi atalım arkadan devimizi. Sonra arkasından da mini Pekka atalım. Şöyle yapalım. Hmm, bu kötü oldu bak. Ok. Ama biz de bu kuleyi aldık büyük ihtimalle. Elektro ejderha atalım. Hemen. Zaten mini Pekka onu fark etmeyecek. Tamam, hemen bir dev atıp arkasından da mini Pekka atmamız lazım. Ve kulemizi aldık. Allah'tan. Şuraya bir tane mezarlık atalım ki en azından oyalasın bunları. Allah, yandık. Yandık vallahi yandık. Ne yapacağız? Bu kule gitti bir kere. Hiçbir şey basmayacağım çünkü gittiği belli. İksirimizi boşa harcamayalım. Ama şimdi harcamamız lazım. Orta kulede gitmesin en azından. Üf, abi. Sol kule de gitti.
Ne yapacağım? Neyse. Home Rider. Mini Pekka atalım buna en azından da gitti. Kulemiz üç yüz altmış yedi canı kaldı. Mini Pekka da geldi. Aha. Artık büyük ihtimalle adam yendi de olsun. Bir salmayalım adama maçı en azından. Yendiğini bilsek de. Ve adam aldı maalesef. Neyse. Şimdi e, şeye geçelim. Altıncı altıncı arena için deste önerisine. Evet arkadaşlar, şimdi çok güzel bir deste öneri. Şimdi bu deste arkadaşlar çok güzel altıncı arena için. Ama mesela mezar taşı yerine şey alabilirsiniz siz. Ee, neydi onun ismi ya? İsmini unuttum. Yani iskelet ordusu alabilirsiniz. Ama bu deste eğer iskelet ordunuz yoksa çok güzel. Defans kartları var. Onun dışında uzaktan vuran kartımız var. Çok güzel yani. Ee, Pekka, ben Pekka almanızı çok önermem. İstiyorsanız alın. Ama Pekka acayip iksir harcıyor. O yüzden bence almamanız en iyisi. Onun dışında da bir şey yok. Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşürüz.